Arkadaşlar selamünaleyküm. Kızılcık Orman'dayım. Akyazı Müftülüğü'ne bağlı olan Kızılcık Orman Köyü'nün camisinin tanıtımını yapacağız bugün inşallah. Cami görüldüğü gibi D yüzün kenarında sevgili arkadaşlar. Bu istikamet Akyazı, Hendek, Bolu, Ankara, Düzce istikameti. Bu istikamete döndüğünüz zaman Sakarya, İstanbul istikameti sevgili arkadaşlar. Yani D yüzün üzerindeyiz. Kırmızı ışıklar yandığı zaman konuşma yapıyorum. Çok hareketli bir yer çünkü. Duyulmayabilir. Yol kenarında bir cami sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yapılma bir cami. Görüldüğü gibi çok güzel, küçücük bir cami, kutu gibi bir cami sevgili arkadaşlar. Hemen yan tarafında şurada görüldüğü gibi çay ocakları, namazını kılan buradaki yolcular hemen orada çayını içebiliyorlar. Görüldüğü gibi konaklama arabaları orada mevcut. Ön tarafında bir şadırvan var. Dediğimiz gibi çok hareketli olan yol kenarında, yani anılarınızı hatırlayabileceğiniz bir nokta sevgili arkadaşlar. Güzel bir cami. Burada e, namazınızı rahatlıkla huzur içinde abdest alıp kılabilirsiniz. Böyle bir cami sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi çok hareketli bir yer. Burada dikkat edilmesi gerekir karşıya çıkıldığı zaman. Bakın şu anda Akyazı dört yol kavşağında kırmızı ışıklar şu anda yandı. Bakın şurada. Bu vesileyle daha rahat şu anda konuşabiliyorum. Ama bir dakikayı geçmez tabii. Hemen şimdi karşıya bir geçeceğiz. Karşıda yakinen bir daha camiyi içeriden tanıyalım. Hadi buyurun bakalım.